Ama sana bu yapılanlar yeto ya. Gerçekten yeto.
Alev.
Duyduğuma göre dekorasyon fetvası verilmiş.
Sorma ya. Beynimden vurulmuşa döndüm.
Aman ne yapalım? Kendine uygun olmayan birini sevdin. Boyunun ölçüsünü de aldın. Denedin olmadı.
Ama Alev, ben çok üzülüyorum.
E normal, haklısın. Ama biliyor musun bak buraya gelmekle en doğrusunu yaptın. Eğer bunu da yutsaydın, bak o zaman tepene binerlerdi işte.
Fatih ne yapıyor acaba şimdi?
Ne yapsın o da perişandır bence. Annesinden babasından azar işitiyordur kesin.
Keşke en başından onlarla yaşamayı kabul etmeseydim.
E, evlenemezdin o zaman. Sen başından hamile olmayaydın iyiydi.
Sağ ol Alev ya. O kadar iyi moral veriyorsun ki bana.
Bakma tam benlik hareketler bunlar. Vallahi teyzene çekmişsin sen.
<laughs> Ya sana inanmıyorum. Yani beni bu halde bile güldürdün.
Ya çok ağladın, gül biraz zaten. Bana bak sana ne soracağım ben. Bu Nursema kiminle evleniyor?
Kim?
Nursema nişanlıymış ya.
Yo, yok öyle bir şey. Kim dedi sana bunu?
Aa. Kız Nursema evlenmiyor mu yani?
Yok kızım, ne evlenmesi? Ya annesi evde kaldın deyip kızı yiyip bitiriyor. Zavallı Nursema yani. Annesi hayatını mahvetmiş.
Ne diyorsun ya? E bu çok iyi bir haber.
Nursema'nın hayatının annesi tarafından mahvolması mı iyi bir haber?
Evet, aynen öyle. Gel ben seni öpeyim. Hı. Sen şimdi bekle biraz tamam mı? İstiyorsan biraz daha ağlamaya devam et. Ben hemen geleceğim. Tamam mı? Geliyorum, hemen geliyorum.